Sabırlı olacaksın mesela. En basitinden ya bak, en basitinden. Kendi ülkende ya da yabancı bir ülkede havalimanında, tamam mı? Kalkış uzayacak. Gecikme yazacaklar. Bekleyin. Yoğunluğumuz var. Daha yukarıda bekleyenler var. Havada asılı olanlar var daha. Asılı olan deyince insanlar şey sanıyorlar. Askı var böyle asıyorlar uçakları falan. Yani canım kardeşim senden olabilir, başkasından olabilir. Trafik yoğunluğundan olabilir. Türkiye'nin çok yoğun havalimanları vardır özellikle yazları. Beklersin. Ha. Beklersin. Hatta yakıt kritik olana kadar beklersin yani. Yolcu sabırsızlanır, ekip sabırsızlanır. Hadi. İkisinin arasında da fark var. Ha hadi ne zaman kalkacağız gideceğiz diyen yolcu, ekip ya da kokpitte bekleyen artık sabırsızlanan kaptanla FO. Bir de yukarıda ne zaman ineceğiz Allah kahretmesin hadi indirin bizi diyen. Hangisi daha beter? Bence yukarıdaki. Çünkü havacılıkta şöyle bir söz vardır. Take off is optional, landing is compulsory. Kalkmayabilirsin ömür boyu orada da kalabilirsin de yukarıda kalamazsın ömür boyu. Benim bildiğim kadarıyla yolcu uçaklarına henüz tanker uçakla dolum yapılmıyor yani. Hı. Anladın mı? İyi. Hı. Yani bu durmayan tren dizisi değil, ne o bir tane dizi var ya, sürekli trende yaşıyorlar. Snowpiercer mı neyse işte. Öyle <laughs> Cloudpiercer yok yani yukarıda. Eninde sonunda yakıt bitiyor. Sabırlı olacaksın sen. Ya en basitinden bu örnek. Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü karar vereceksin. Ve her şeyi değiştirecek. Sabah ben yatağımda uyanacağım ya da uyanmayacağım senin yüzünden. Çoluğum çocuğum analı babalı büyüyecek ya da büyümeyecek senin yüzünden. Yine bir gezimiz var yakın zamanda bu.